Selam arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Karış karış diğer diğer Anadolu programına hoş geldiniz. Duran'la Karış Karış Anadolu programına hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, geldim sonunda. Çok şükür, Allah'a şükür. O yeni Büyük Çamlıca Camii'ni buldum. Bismillah, şöyle bir karşıya bir geçelim. Şöyle kimse yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ana vallahi geldim. Abo geldim ya Rabbim, sana geldim. Sana geliyorum Allah'ım, sana geliyorum. Ana, abo, vay arkadaş, vay arkadaş, arkadaş, Bismillah. Vay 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 vay. Allah yapandan bin kez razı olsun. Şöyle şuradan mı çıkıyor? Nereden çıkıyor acaba? Şuradan bir gidelim bakalım. Abo. Allah sonunda geldim arkadaşlar. Sonunda geldim. Allah. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar, şu güzelliğe. Var mı bundan daha güzeli? He? Var mı bundan daha güzeli? <laughs> Buldum sonunda. <laughs> Çocuklar gibi seviniyorum valla. Buldum. Şöyle mi? Ne taraftan bilmiyorum ki hayatımda da. <laughs> Her resmen yürüyen merdiven vardı. <laughs> Doğru, bak onu televizyondan gördüydüm. Ay şu maskeyi indirek, kimse yok. Ah, kimse olmayınca. Ana. Vallahi bayağı kocaman. Büyük alan. Abo. <laughs> Yürüyen merdiven çalışıyor mu acaba? <laughs> Abo. Arkadaşlar alın. Büyük Çamlıca Camii bu. Abo. Hey Duran, hey yavrum hey. <laughs> Buradan nasıl çıkacağız? Nereden çıkacak? Şura çalışıyor. <laughs> Vallahi doğru. Yürüyen merdiven vardı. Eğer başka yolsa şuradan da çıkak. Bu taraftan da çıkılır da. Hele yürüyünce mi gidiyor acaba? Bazen öyle oluyor. Yürüyünce çalışıyor. Yok. Çalışan olan çalışmadı. Tüh. Şansımı hediyim. Neyse. Yani bazen böyle Almanya'da da oluyor. Duruyor. Yani hiç çalışmıyor gibi oluyor. Ondan sonra üstünden şey yapınca yürüyor böyle. Neyse. Abi bir tane daha var. <laughs> Resmen doğru. Yürüyen merdiven yapmışlar. Aa, burasıydı lan. Aa. Anam bismillah, burası çalışıyormuş. Ha iyi bari. Şükür.
Aa, İstanbul'un tepesindeyim. Çamlıca arkadaşlar burası. Aa, geldim geldim. Vallahi geldim, billahi geldim. Ben bulurum demedim mi? Sonunda. Ya arkadaş deseydin Altunizade'de de inerdim ya. Akıl, asıl bendeki akılsızlık. Orada otobüsler var tabii. Beni on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde indirtti. Otobüs geçmiyor orada bir türlü. Öbür durak iki kilometre ileride. O iki kilometrenin içinde hiçbir otobüs bir tane bile geçmedi be. Öbür durakta bekledim on dakika. Orada da iş gelmedi. Ondan sonra öbür durağa varmadan kısa bir süre önce orada otobüs ama koşmak istemedim, aman dedim boş ver ya. Oradan da yürüyerek Altunizade'ye geçtim. Bayağı rüzgarlı burası ya. Oo. Ah. Ay maşallah. Allah Allah. Arkadaşlar burayı da görmeden gitmek istemedim. Ama Çamlıca şeyi kulesine de başka zaman. Bir dahaki geldiğimde belki. O cami daha önemli benim için. Yemin ediyorum. Buraya da başka zaman. Buraya da başka zaman inşallah. O kadar da meraklısı değilim. Ha arkadaşlar kulenin fiyatlarını bilmiyorum. Belki bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. Abo şapkam uçacaktı. Gene bu rüzgar mahvedecek benim videoyu. Ses pek duyulmuyor ya rüzgardan. Arkadaşlar Çamlıca Kulesi'nin çıkış fiyatı altmış lira. altmış T L. Ha şurada. Vay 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 vay. Çeşmesi nerede acaba? Susadım. Susadım çeşmeye. Bir su içelim. Şu orası neymiş acaba? Oo. Anam oraya da geliyor sanki. Şu ileriye de gideceğim arkadaşlar da biraz sonra dur. Bu buradan var ya <laughs> yarım saatlik rahat bir video çıkar. Rahat. Rahat bir yarım saatlik video çıkar. Şöyle dikkatlice yürüyek. Şu orası ne? He, iç tarafı. He, bir girek mi bakalım? Aha oradan da öbür tarafa geçebiliyorum. He. Bak kolum yoruldu la. Elim arayayım, bu tarafta da poşetim var. Bir saniye. Ha? Of. Ha? Vay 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 vay. Allah'ım. Rüyada gibiyim, son güne denk getirdik anca örek. Allah. Bakın yüzmeye gideceğim. Ama ondan feragat ettim. Bir iki saat yüzsem yeter diye. Saat olmuş üç. Ben daha buradan Yeşilköy'e geçeceğim. <laughs> Olsun, bura benim için daha önemli. Burayı gördüm ya arkadaşlar, tamam. Artık ölsem gam yemem de, diyebilirim yani. Gerçekten. Yani burayı gördüm ya. Canı gönülden burayı görmeyi çok istiyordum. Anam. Anam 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 anam. Vallahi acayip. Arkadaşlar mutluluk gözyaşları dökülüyor. Yani kelimeler kifayetsiz kalıyor ya. Kelimeler kifayetsiz kalıyor arkadaşlar. O buraya gelmenizi tavsiye ederim kesinlikle. Şurada bir şey var. Ben de yarım şişe daha şey olacaktı. Onu bir boşaltayım da içine buz gibi su doldurayım. Elimi yüzümü yıkayayım şurada. Of. Vay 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 vay. Vay arkadaş vay. Dur şunu şuraya bir. Şu da şu orada durmaz ki. Neyse ben bir kısa bir durdurayım. Biraz sonra tekrar görüşmek üzere. Bunu da bundan bağlarım. Evet, selam tekrardan arkadaşlar. Kameramı yine açmak istedim. Şöyle sizler için. Allah, burası baya büyük bir alan. Yani sizlere bir şey soracağım. Belki saçmalık olacak ama ne bileyim. Hani arkadaşlar Mekke'de, Kabe'de, ya ben hiç gitmedim tabii ki oraya da, ne bileyim ben sanki biraz oraya mı benzettim? Hani ortada Peygamber Efendimizin hani Kabe'ydi ismi. O var ya, sanki ben mi benzettim? Hani o değil tabii ki de. Hani ben benzettim biraz ona sanki. Şöyle. Ha, sadece burada bir sürü insanlar olması lazım tabii. Ne bileyim bana sanki öyle gibi geldi böyle. Bir tuhaf. Abo. Şuradan ben bir yeni videoda çek, ee, resimde çekinmem, çekineceğim arkadaşlar. Neyse sizlere bir de video bir çekeyim. Resim biraz sonra ben kendim çekerim. Şöyle bir şu taraftan gidelim. Şöyle. Birine çektiririm inşallah. Abo. Var.
Ne böyle? Yani cami dolu olunca buralarda da mı namaz kılınıyor acaba? Hani dışarıda kılınıyor ya, buraya halı falan seriyorlar. Herhalde ne bileyim cuma namazları burada acayip top dolu olur. Bir şöyle bir gidek bakalım, ondan sonra da kapatayım arkadaşlar. Buradan aslında çok bayağı bir video çıkar. Çıkar, çıkar da vakit yok. Son gün. Deniz gözüküyor mu la burada? Deniz mi gözüküyor? Deniz. Bir bakalım. He, gözükür. Gözükür, gözükür. Aha. Gözükür. He. Allah'a gözükür. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Çamlıca Camii. İşte bu. Bayağı bir büyük bir alan. Allah yapandan bin kere razı olsun. Valla burayı da gördüm ya, tamam. Kuleymiş neymiş aman. Sen de ne öreceğim kuleyi. Ha, burayı gördüm ya, tamamdır. Yetti bana. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Şuraya bakın, altı minare. Vay maşallah maşallah maşallah. Bir kere maşallah arkadaşlar. Ben videomu buradan kapatayım arkadaşlar. Dört dolanmak istemiyorum. Ben bir daha bir içeriye bir geçeyim. Birkaç resim çekineyim. Ondan sonra da istikamet Yeşilköy olacak inşallah. Oradan da videolar çekmiştim zaten. Bugün son günüm, yarın uçuyorum arkadaşlar. Cuma günü ayrılıyorum. Yayınlayınca ya yayınlarım. Yayınlarım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Çamlıca'dan size saygılar, selamlar, sevgiler arkadaşlar. Evet, selam tekrardan arkadaşlar. Böyle ayakkabınızı poşetinin içine koyuyorsunuz. Ondan sonra Bismillah deyip sağ ayağınızla giriyorsunuz.
Dışarı mı çıkıyoruz? Biraz pantolonunuzu indirebilir misiniz? Bizden aşağı olsun.
Ee, ben de şey yaptım da aslında hiç girmeyecektim de. Dedim hani namaz kılmayacağım zaten. Namaz şey yaptım ben, evet, kısa şey yaptığım için biliyorum. Dizlerin üstünde olacak. Mı altında mı? Altında mı üstünde mi? Hey, karıştı.
Fark ettim ben de, evet bildim arkadaşlar, kısa pantolondan olduğum için ama zaten namaz kılmayacağım için şey yaptım, biliyorum kısa pantolondan olduğum için. Aslında hiç girmeyecektim ama dedim girmeden de vay maşallah. Arkadaşlar burası Çamlıca Büyük Cami içi. Ya biliyorum kısa pantolondan olduğu için şey yaptım, bildim ben vallahi aslında hani gidiyordum ben. Tam gidecektim ama dedim dur lan bir girmeden gitmeyeyim dedim. Şöyle bir de sizler için. Ay maşallah maşallah maşallah. Abo hoca nerede, nereye çıkıyor hutbe? Ne, hutbe. Hutbe ha hutbeydi. Abo yüksek lan. Oo. Ya te en üstte kadar çıkmıyor da herhalde evet. Abo. Burada bir akşam namazı kılınır. Işıklandırmalarıyla böyle. Bo, ay maşallah maşallah. Yukarısı da bayanlara. <laughs> Abo ne kadar yüksek. <laughs> O da yüksek. Abo. Ay maşallah maşallah. Biliyordum arkadaşlar ya pantolon biliyorum ben fark ettim aslında hani. Ama sonra dedim zaten namaz kılmayacağım hani. Biliyorum bana onu küçük yaşta öğrettiler hani namaz kılmak için pantolon e, çok da kısa olmayacak hani. Biliyorum ama sonradan da düşündüm hani dedim zaten namaz kılmayacağım. İçine bari gireyim dedim hani buraya da gelmişken girmeden de olmaz yani. Haksız mıyım arkadaşlar? Kısa pantolon var ama hava da sıcak, ne yapayım arkadaşlar ben sıcaktan şey yapıyorum, bunalıyorum ediyorum. Rabbim dualarınızı, aman namazlarınızı kabul etsin inşallah. Buradaki kılanların cümlemizin. Hem maşallah baba baba bir tane küçük kız geliyor. Çekmeyeyim neyse. Onu da telif yedik. <laughs> Şaka yok. Ay maşallah maşallah. Tamam buradan fazla da böyle görüntüler şey yapmayayım. Arkadaşlar çıkalım yavaş yavaş gidelim. Daha yolumuzun. Tatilimin son günü. Yani şey yapmış oldum vay lan. Yarın Almanya'ya varınca diyeceğim ki vay lan. Daha dün Çamlıca Camisi'ndeydim. Şu şu büyük maşallah yani yeni camideydim diye. Ay maşallah. Yapanlardan Allah bin kere razı olsun. O benim elim, elim durdu. Ay şu öbürsünü alalım. Da nasıl alacak? Dur.
Şöyle bir de şu poşet var. Evet, çıkalım arkadaşlar, yeter. Sizlere bu kadar görüntüler aldım. Vallahi bayağı güzel. Ben hayran kaldım. Adam da düştü, düşecek gibi şimdi bayağı bir aşağıda. Affedersiniz, şu şeyler gibi oldum. Siz söyleyin. Zenciler var ya. Zenci erkekler pantolonları aşağıda şey yapıyor. Hmm, onun gibi. İşte bayanlara mahsus mezar. Ama cuma namazlarında oraya yukarıya çıkabiliyorsunuz. Çünkü cumalar sadece erkeklere mahsus olduğu için. Burada ayakkabılarınızla şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ben de şurada kıyıda köşede bu ayakkabımı giyineyim. Ondan sonra devam edelim Üsküdar'a doğru. Hadi bakalım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Büyük Çamlıca Camisi'nden herkese saygılar, selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle.